Transfer haberi, Gedson Fernandes'e sürpriz talip. İşte Beşiktaş'ın kararı. Transfer tahtasının kapanmasını kısa bir zaman kala Beşiktaş'ta hareketli günler yaşanıyor. Son olarak João Mario'yu kadrosuna katan siyah beyazlılara sürpriz teklifler gelmeye devam ediyor. Bu sezon gösterdiği performansla dikkatleri üzerine çeken Gedson Fernandes'e talip çıktı. İşte Beşiktaş'ın transfer kararı, Beşiktaş transfer haberi. Transfer döneminin hareketli takımlarından Beşiktaş'ta flash gelişmeler yaşanıyor. Son olarak João Mario'yu kadrosuna katan siyah beyazlılar Van Bronckhorst'un raporu doğrultusunda çalışmalarını hızlandırdı. Bir yandan takıma katılacak isimler merak edilirken, diğer yandan da yıldız isimlere teklifler gelmeye devam ediyor. Bu sezon sergilediği performansla dikkatleri çeken Gedson Fernandes ile ilgili sürpriz bir iddia ortaya atıldı. Takvim'in Fransız basınından derlediği habere göre, Lyon, transfer penceresinin son saatlerinde Beşiktaş'tan Gedson Fernandes'i istedi. Beşiktaş, Avrupa Ligi'nde doğrudan rakip oldukları gerekçesiyle bu teklifi hiç değerlendirmeden geri çevirdi, ifadeleri kullanıldı. 25 yaşındaki Portekizli orta saha bu sezon forma giydiği 6 maçta 4 gol, 2 asiste imza attı. Gedson'un Beşiktaş ile olan sözleşmesi 2027 yılına kadar devam ediyor.